Ben farklı sinerjiler geliştiriyorum, insanlar tanıyorum, iş yaşamını öğreniyorum, bir şeyi nasıl organize edebileceğimi biliyorum. Sahip olduğu değerin arkasında olabilip hareket edebilmek, değerlerinize sahip çıkabilmeyi ancak kendi içinizdeki o hazine arayışıyla gerçekleştirebilirsiniz. Söz vardır, kendini tanımak bir tavan arası temizliği değildir. Bir hazine avıdır. Ama açık yüreklilikle söyleyin. Ne zaman aynanın karşısına geçip ben kimim, ben neyim, gerçekten ne istiyorum ve ne olmak istiyorum sorusunu sordum. İşte ben Ömer Ayvaz, dünyada 6 milyar insanda birim. Burada bir sürü bir kalabalık görüyorsunuz ama onlar bir otomobilden, kıçı kırık bir otomobilden 200 tane bile yaratıldığı zaman dünyanın en değerli otomobili olurken ben 6 milyar insanda birim ve bir sanat eseriyim. Sanat şaheseriyim. Ve şu an benimle konuşmaktan dolayı sen şanslısın çünkü dünyadaki bir tekle, bir seçilmişle görüşüyorsun. Allah adam şimdi ben peygamberim diyecek. Ama doğru. Bilmem ne kurumuna gidip 12 kuru bitirince evet ben seçilmiş insan artık İngilizce öğrenebilirim değil. Ciklet kağıdının üzerinden bile yabancı dil öğrenebilirsiniz. Bu artık bir matah da değil. Yabancı dil biliyorum bilmiyorum vesaire. İkinci, üçüncü diller artık dünyada konuşuluyor, tercih ediliyor vesaire. Şu bas bakalım şeyler olur. Bitiririm. Annemler beni Amerikanya'ya gönderir. Amerikanya'da yabancı dil öğrenirim. Okulun ismi önemli değil. Zöttürüpüstü Fırt Üniversitesi'ni bitirince gelirler ki derler vay bu adam Amerikanya'da üniversite okumuş, gel bakayım seni müdür yardımcısı yapalım buraya derler. Artık öyle bir şey de yok. Bakıldığı zaman Amerika'da ilk 50'de mi, ilk 20'de mi, hangi üniversiteyi bitirmiş artık bunlar didikleniyor. Anlatabiliyor muyum? Bunu sizi kasmak için söylemiyorum aslında. Gidin ilk 20. üniversiteye gidin anlamında da söylemiyorum bunu ama bazı şeyleri dışarıdan empoze edilen şeyler yapılınca sanki oluyormuş fikrinden artık uzaklaşmanızla ilgili. Artık klasik kariyerler ortadan kalktı. Kalktı kardeşim. Nedir klasik kariyer? Üniversiteyi bitirirsin. Erkeksen askere gidersin. Askerden sonra bir büyük holdingin şirketine muhasebe uzmanı olarak girersin. 3 sene çalışıp muhasebe şefi olursun. Ondan sonra müdürü olursun. Ondan sonra o arada güzel bir o şirketten başka bir departmandan kız bulursun. Onunla evlenir, şirketten ayrılmasını sağlarsın. Çünkü aynı kurumda çalışılmaz. O başka bir şirkette çalışırken çocuk olur, bilmem ne. Ne olacak? Ondan sonra gidersin işte güzel 15 senedir çalışıyoruz işte müdür olduk çok şükür 8 seneden beri. Adınızı yazacaksınız, adresinizi yazacaksınız, okulunuzu yazın. Onu gönderin, ararlar size. Çok fazla imkanlar var. Ülke artık yeni iş imkanları çıkıyor, böyle kaldırım mühendisliği var vesaire. Şimdi artık nitelikler arttıkça ve nitelikler spesifikleştikçe nitelikli olduğunu zanneden insanlar bile görece niteliksiz hale gelip Kalifiye olmayan üniversite mezunları, hayatla ilgili hiçbir şey yapmamış ve yapamayacak olan doktor olurlar vesaire haline dönüşeceklerdir. Yani o yüzden artık şeyimize İngilizce biliyorum çünkü TÖMER'de 13. kuru geçmeme 2,5 kaldı. Şey yapamadım. Ben yabancı müzik sevmeyi, dinlemeyi seviyorum kardeşim değil. Ha alırsınız Sting'in bir parçasından bir şeyini. Yani o Sting en çok sevdiğim o bölümü olduğu için filan. Bir arkadaşım mesela İngilizce sahilde birileriyle böyle tanışmışsın, yabancı şey yapıyorsun, canı bir şeye sıkkın, arkadaşlar benimle dalga geçiyorlar diye şey yapmış, içine kapanmış geleceksin mesela. Be yourself no matter what they say. İç çamaşırı olmayan o derece fakir iki adam böyle çırılçıplak dolaşıyorlar şey. Demiş ki kardeş demiş sen çok zengin olsan ne yersin yemekte? Demiş ki soğan ekmek yerim. Demiş vay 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 o kadar zengin olmuşsun hiç soğan ekmek mi yerim? Sen ne yersin? Ben soğanın cücüğünü yerim demiş. O içindeki ortadaki sulu kısmını. Şimdi bu aslında trajikomik, iç burkucu bir hikayedir. Onu şeye bakıp böyle pozitif bakalım. Eğer sen zengin olduğunda soğanın cücüğünü yemeğinden başka bir hayalin ya da vizyonun yok ise yiyebileceğin şey sadece soğanın cücüğü olacaktır zaten. İşte o yüzden kendini tanımak vesaire. Hop! Geriye geliyoruz. SWOT analizi ikinci. Başarı dedi arkadaş. En iyi olmak dedi. Kapitalist sistemin bize dayattı. En iyi olacağım. İnsanların kafasına basarak çıkacağım. Uluslararası projelerde 48 ülkeden sorumlu bilmem ne direktörü olacağım. Bu başarı değildir. Eğer onu sindiremediğiniz müddetçe, o noktada kendi değerlerinizi arttıramadığınız müddetçe, insanların hayatına bir miligram daha ek bir şey katamadığınız müddetçe değildir. Ya işsizsiniz, ya ümitsizsiniz, ya çaresizsiniz, ya çaresizsiniz. Teşekkürler. Özür diliyorum saygı herkesten tekrar tekrar.